Merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki bölümde code-man serisinden ban yemiştim. Şimdi ise Kevin 1545'in hesabına gireceğim ve Codeman'i öldürmeye mi çalışacağız ya hesabımı kurtarmaya mı çalışacağız belli değil. Şimdi sonra servere girip geliyorum arkadaşlar. İlk sesi videom bu arada. Arkadaşlar, kaç dakikadır girmeye çalışıyorum, girdim. <clears throat> Lan oğlum, Kevin neredeymiş? Arkadaşlar, biraz kasıyor biliyorum. Neredeymiş şu an Kevin? Bu arada fark ettiniz mi arkadaşlar? Kevin'in envanterinde hiçbir şey yok. Şöyle bir bu ne? Bu ne la? What the fuck? Oğlum, Kevin'in envanterinde bunlar ne geziyor? Bunu anladım. E tamam, bunu da anladım. Bu ikisini de anladım. Bu ikisini geziyor Kevin'in envanterinde. Allah oğlum. Oğlum, bunları yan hesabıma aktarabilirim ha. Neyse. Biz buradan çıkmanın yolunu aktaralım arkadaşlar. Şundan bakalım. Şundan. Şundan. Lan gitti, yazı yerini açtı arkadaşlar. Kutu gibi ya. Neyse. Oh shit. Oraya çıkabilir miyiz arkadaşlar? Öleceğim, öleceğim. Burası nere? Ana. Arkadaş. Neyse. Şöyle bir giderim. Bir anda gidiyordum. Yani yolunca gidiyordum. Bir şey aktarıyordum. Şimdi buraya ışınlandım. Code-man dünyasına. Oğlum. Kevin, sen ne adammışsın be. Sen ne adammışsın be Kevin. Neyse. Şimdi bu kadar. Oo, gerçek lan bu. Ben öyle biliyordum, sahte. Yani. Allah, ölüyorum ölüyorum. Tamam tamam tamam. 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 Ölüyordum ya. Ölüyordum ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun kastı. Hayır. Oyun kastı arkadaşlar, olamaz. Hayır. Oğlum ne oldu oyuna? Oyun kastı lan. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne lan? Efekt geldi arkadaşlar. Ben efekt geldi. Ah. Açıldı, açıldı, açıldı. Arkadaşlar bana can efekti geldi. Arkadaşlar galiba bu Kevin 1545'in özelliği. Dostlarım yani ben öyle düşünüyorum. Bu arada neyse. Uf. Allah. Bunlar ne lan? Oğlum yanlışlıkla envanteri açtım. Bunlar ne? Vay, Kevin 1545'in özelliği ne güzel lan. Sınırsız cam falan filan vay. Estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Yokum geldi. Şansana lan. Orr çocuğu. Oğlum nereye ışınlandın? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya kafama. Of. Arkadaşlar benim Bobby Kol geldi. Bir anda geldi arkadaşlar. Yani envanterimde böyle bir şey yoktu. Neyse. İyi iyi. Ben de geliyordum şuradan. Hiç kimse yok ya bu code-man evreninde. Uf, hiç kim yok. Code-man. Oğlum sana ev kov yapayım mı şimdi? Yaptım mı lan seni? Lan canım yedi, normale döndü. Neyse. Neyse. Yaptım mı lan seni? Nereye gidiyorsun oğlum? Ulan creative'de. Hayır hayır hayır, creative'de. Ah. Nereye kayboldu bu? Daha demin bak buradaydı. Uf code-man, seni bir yakalarsam var ya. Yıldırımların içinde koyacağım lan seni. Neyse. Of.
Gidelim arkadaşlar. Ay, ben de varım. Arkadaşlar, Kodman'dan başka hiç kim yok burada, neyse ama Kodman'ı bir yanıma getirirsem onu paramparça edeceğim. Bak böyle edeceğim dostlar. Zang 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 gitsin. Babi. Senin ne işin var lan burada? Bobby'nin ne işi var lan burada? Bu arada arkadaşlar efsaneler Türkçe'ye başlamış. Galiba nesi yazıyor. Kardeşim. Ne? Ne yazdım arkadaşlar? Lan Bobby'nin ne işi var bu serverde? Hiç yazdım. Benim. Benim. Yazalım. Borov'unu gördüm mü? Hayır. Dur bir dakika. Görmedim işte. Hayır. Ne demek görmedim? Hayır hayır hayır. Görmedim abicim, görmedim görmedim. Yarımın başı görmedim, neyse. Bu arada arkadaşlar Bobby'nin ne işi var bu serverde? Ben onu anlamıyorum. Bobby'nin ne işi var bu serverde? Eve git. Hayır. Hayır hayır Bobby. Hayır hayır, gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Ne demek hayır? Bir dakika. Benim lan benim. Benim lan benim dedim. Yusuflu. Yusuflu. Benim oğlum benim benim. Benim benim. Yazıyor yazıyor. Ne sen misin? UFO yazmış ya. Senin ne işin var burada? Ban yedim. Ban yedim. Ban yedim oğlum, ban yedim. Yaram ban yedim. Ban yedim. Ban yedim. Ban yedim. Oğlum oyunum kastı. Sana kim diyor gel babiye vur. Babi valla sana bir alkol yaparım yamursun. Tamam ben gittim, hadi bar. Oğlum sen salak mısın? Çocuk harbi küçük beyni ya balık beyni. Neyse Bobby gitti.
Oğlum öldüreceğim kendimi. Bu arada bir giderim bakarım ya. Arkadaşlar kaç saattir yürüyorum, hiçbir şey de bulamadım, göremedim, yapamadım. Hiçbir şey de bilmiyorum. Ya ne yapacağız bu code-man evreninde ya? Sıkıldım ya. Üf. Hı? Lan. Oğlum. Ne bakıyorsunuz lan? Ne bakıyorsun lan? Geçemezsin. Nedenmiş o? Nedenmiş o? Evet geçemezsin. Lan sen bir sus. Allah Allah. Sorun mu geldi? Oğlum. Sırası adam ama adamın aklını ararım ne? Başlıyorum dostlar. <laughs> Neyse. Lan bin dolar. <laughs> Lan alemsin be. Dolar 07 neyse. Lan flamingo saldırayım ne toprak yaparım. Bak toprak yaparım ha. Ben dedim mi yaparım. Biraz. Ne beklemez lan? Hayır. Hayır. Bak yapayım deme. Bak. Dolar 07. Hayır. Yapma. Yapma. Bak bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.